Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Ben şöyle çorbamızı şuraya koyalım.
Ee, Atro denk geldi. Süperstar bir ünvanı var.
Evet. Gelsin.
Az önce de az önceki kimdi partner? <laughs> Allah Allah. Yine o bence. O mu?
Oğlum zırt pırt Atro'ya getiriyorsunuz karşımıza ya.
Hı. I need a weapon.
<laughs>
Star bir, Süperstar bir.
Zırt pırt Atro geliyor.
Yok, bu sefer gerçek.
Gerçek mi var?
L V Atro'nun tagı ne?
Süperstar bir.
L V S bilmem C.
O değiştirir. Gökhan abi TikTok'a video çekti.
İyi de sen kayıtta mıydın Kerem?
Ne? Hmm.
<laughs> TikTok video çıktı diye.
Gökhan abi de bir kaydı aldı.
Lay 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 lay.
Vay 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 vay.
Bu atma bu Tabii.
Süperstar bir. Dur bakalım.
Ya baş
İyi.
اترو شحال جدات يا
e, sol işaret parmağımı kestim
Süperstar ne lan?
اترو، شحال جدات يا اترو.
abi. Çok zorlanıyorum oynamakta.
اترو.
Mal mısın?
Atro, fuck you Atro.
Acıyor ya D'ye basarken.
Tamam.
Başka süperstar biri yok.
Şeyden I love you Atro'dan fuck you Atro'ya döndüğüne göre uçaktakiler tamam. <laughs> Doğru. <laughs> Seven sevmeyen herkes konuştu. Vay be ulan keşke izleseydim be.
Ben izliyorsun sen. Ben de diyorum Gökhan abi hiç konuşmuyor. Çocuk ne güzel oynuyor burada.
<laughs> Ben çıktım lan direkt. <laughs> Bir dörtlü var önümüz. Sekiz kişi var. Ortaya gidiyorum. Ortaya gidiyorum. Ortaya gidiyorum.
Oo, oo.
Oo.
Ne sekizi bu ne? Oha.
Bu.
Leş geldi bir tane.
Oy!
Biri baygın. Burada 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 burada.
Arkan geliyor. Arkan geliyor.
Mermim yok. Bir kaldı herhalde. Bunları bitirelim abi.
Bir dakika.
Üç var beş var.
Gel böyle.
Aşağıda.
Destek var mı?
Bence beni sal geleyim.
Oo.
Geldi abi al. Tamam bitti finish. Bence burada sukula mukula bir yerlere kaçan vardır ya.
Ya. Bot bu ya. Aa, M dört. dokuz milimetre bıraktım yüz tane buraya.
I got supplies.
Erkan hocam hoş geldin. M dört var burada. Olmayan varsa.
Ne tarafa sürüyor?
Yok abi vurmam ama kendimi öldürmem de.
Hayır.
Biz de vurmayız oğlum. <laughs> Allah Allah. Ekip full beş K'de üzeri. Bizim de altı. Ay. <laughs>
Joshua tarafından dönüyor.
Watch out.
Biri de dur. Ay kim
Bizimki sıktı da çok sakat. Üçü versene sana dört vereyim. Üçü ver.
Lan kim tarıyor?
Ya of abicim yani. Tövbe estağfurullah ya. Ya ben mi anlatamıyorum? Siz mi anlamıyorsunuz? Anlamıyorum yani.
Watch out.
Gördüm geliyorlar.
Size doğru geç tırman.
Yani bu kadar beklemenin ne şeyi var, ne mantığı var? Anasını satayım anlamıyorum ki yani. Neyi bekliyorsunuz ya? Al bombaya düştük.
İki baygın. Helal be.
Helal be. İşte bu. Of.
De bu kadar niye bekliyorsunuz onu anlamadım ben. Yani oynayacaksın ya da oynamayacaksın.
İşte bu ya.
Bekle.
Bitiyorum bitiyorum.
Aa, sen gittin.
Abi ben bu bizimkileri ben ben ama çok
Sen gittin. Sen gittin. Mehmet gitti.
Abi keşke Atro'ya tava verseydiniz ya.
dedim gelin gidek gelin gidek dedim, kimse hareket etmiyor.
Kerem de açıktan aşağı doğru sallanıyor.
Ben kaçtım, Allah'a emanet olun.
Kerem yaptığın çok mantıksız bu arada.
Mehmet görüşürüz kardeşim. Eline sağlık.
Görüşürüz.
Ama böyle değil.
A V M yok mu abi?
Ben dedim geçelim dedim de adamların birden adam dördü bir bir dört
Yok mu abi?
Abicim ben ben
verdi.
Adamlar.
ben indim, arkamda kimse yok benim.
Abi işte ben bizimkileri toplamaya çalıştım da hiçbiri hareket etmiyor.
Ben senin o tarafa doğru geliyordum. Sen bastın direkt.
Aa dur lan.
Ölecek.
Şey yapamadım.
Tek
Çark, çarktan çıkartamadım. <laughs> Şuradan alayım bari.
Hadi bakayım.
Abi şey vardı adamda.
Kerem konuşuyorlar mı lan tümünde? Açtın mı?
Kerem. Senin sesine ben edeyim emi.
Mikrofonuna.
Aa, tamam sekiz bunda.
M yirmi dört var. İyi.
Ben çektim buradan.
Abi Firavun üstüne alsana.
Yak lan.
Alınmıyor.
Bugün bayağı U C harcadım, çıkartamadım şunu. Şunu da görünce bak sevindim. <laughs>
Güzel.
Berat abi diyor ki bir dakika dur. Abi Atro, Atro'ya denk gelmişsin diyor. Hikmet demiş Kurtlar Sofrası burası, chat bir destek olun, beğeni paylaşım yapalım diyor. Atro'ya de ki bizi görünce saklansın diyor Berat abi. Göreceğiz demiş. Kardeşim Nikin Arapça yapamıyorum, okuyamıyorum. <laughs> Hikmet Atro'ya essela diyor. <laughs> Ahmet de diyor ki abi bana U C versene diyor. <laughs>
Artro'yu vurdum. Uzi M dört direkt bitiriyor.
Gel.
Arkadaşı çıktı oradan. İki ben iki sen aldın değil mi abi?
Bilmiyorum ki ben arkada bir aldım, sonuncuyu aldım.
Aynen aynen.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Tamam bir de ben gelirken bir tane aldım.
Bak bir şey söyleyeyim mi ama adamlar adamlar çok iyi bak geldi.
Bir de Artro'yu aldım.
Birisi çıktı oradan, arkasından üçü de çıktı geldi.
Abi çok iyi sıkıyor.
Dört kişi birden geldi.
Bak na, taktiklerini söyleyeyim mi? Rushlıyorlar ama hep arkadan biri eğim koyuyor ve bombalıyorlar. Çıkıp sıksan eğim koyan seni alacak. Ama güzel oynadı.
Ben, ben oynuyorum, arkamda kimse yok <laughs> arasını satayım. Yani bir bakalım mı sınırdan?
İkisinden biri.
Ya chat bu kıyafet güzel mi ya?
Bence bakalım.
<laughs> Ne diyorsunuz? <laughs> Biraz daha
Giymesi güzel değil de dansı falan güzel.
çevirmeye devam edeyim mi biraz daha? Ben kaç beş bin falan harcadım, çıkmadı. Başı da çıkmadı.
Aha.
Gördüm, dur sıkma ben, sıkma sıkma
Gördüm.
Watch out!
sıkma. Hop.
Tamam, sıkmıyorum.
Alabiliyorsan al.
Aşağıda drop'un orada.
Çektim.
Watch out!
Lan kim sıkıyor?
B S atıyor birisi de.
Kime sıkıyor abi?
Gördüm yılan.
Aha önümüz.
Oo, wow, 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 wow.
As. Neresi ya?
Görmedim. Altımız da var.
Gördüm.
Ömer.
Efendim.
Aracı aracı alıp çıkmamız lazım. Aracı alıp cover yapmamız lazım en azından. Şu aracı soluma alabiliyor musun?
Soluna alırım.
Oo bu ne?
Sana bırakayım mı aracı?
Oo, oo. Aracı sola cover yap. Bomba. Çekil çekil bomba.
Ben ben sis attım.
İkisi aşağıda. Gördüm. Şeyin dibinde yılan galiba ya. Helal.
Lan o kadar yedi.
Adamlar aşağıda.
Diğerleri.
Aşağıda. Ayrı bunlar.
Tam ar- araç alanda. Ben alandayım.
Araç alanda da sonrası nasıl? Sisleri harcama da. Oha ya. Hangisi? Solsa, solsa.
Bir baygın. Sağ sağ sağ.
Şuradaki mi kaldı o zaman?
Enemies ahead!
Herhalde o kaldı.
Tamam gel oyna. Nerede Biden?
Şurada.
Watch out!
İleride biraz daha.
Gördüm.
Helal.
Helalsin.
Oha, neye düştü o?
Bombaya. <laughs> Sp- spreye başladım.
Vay be. Ne bomba.
Arkasındakine sprey transfer yaptım. Önünde bomba patladı. Çat. Hadi bakalım. Güzel.
Hadi bakayım.
Mis gibi win kokusu geliyor diyor. Oo, yargı dağıtıyorsun diyor. <laughs> Vallahi güzel oyundu. Güzel oyundu. Harbi süper oyundu. Arkadaşlar like atmadıysanız bir like atarak destek olabilirsiniz. Hala takip etmiyorsanız bu arada şu an izleyenlerden yirmi kişi bizi takip etmiyor. Her gün canlı yayındayız. Şöyle bir takip talebi gönderdim. Oradan bir kere tıklayıp takip edebilirsiniz. Ellerinize kollarınıza sağlık. Artı yirmi yedi verdi. As beşe. Güzel, çorbayı şöyle bir iki yapalım. Aslında güzel bir YouTube çıkabilir bu. Güzel oyun. Güzel oyun. Eline sağlık. Hamza oyunda mısın?